Harun hoş geldin.
Hoş bulduk Derya Hanım.
Haftanın son yemeği, son tadımı, son puanları, on beş bilezik söz konusu.
Evet.
Vereceğin her bir puan çok önemli.
Vallahi künefeler biraz tuhaf duruyor ama tatlarına bakacağız.
Başlamadan önce bir sürprizim var sizlere. Sizin masaya.
Bizim masaya.
Bizim masaya.
Harun da hazır buraya gelmişken Gül ablayla konuşmak isteyen biri var.
Benimle.
Henüz kendisiyle tanışmadık ama neden geldi? Öncesinde neler yaşandı? Buyurun onu izleyelim. Bu sürpriz kutu kime geldi?
Gül anneye geldi. Aa! İmkanım olsa sizin için gökyüzünden milyonlarca yıldız indiririm. Ama böyle küçük oyunlara gerek yok. Gül Hanım'a. Gönülden geçene kim kilit vurabilir? Bazı hikayeler vardır, güzel başlar, kötü biter. Bazı hikayeler vardır, kötü başlar, güzel biter. En acı hikayeler de yarım kalanlardır.
Ay.
Kriterlerini yazmış beyefendi. Birinci kriteri, yarışma programını bırakacak. Ben onu milyonlar ile paylaşamam.
Oo.
Çorum'a yerleşecek, orada hayat kuracağız.
Asım Bey'e buradan selamlar olsun.
Aa,
Kriterlerini kendine göre bulsun birisini.
sana o mektubu yazan şu anda burada stüdyoda.
Ay yemin et. Yemin et.
Gerçekten.
Kız bakımlı değilim.
Çağırayım mı?
Üstüm başım, makyajım yok, bir şey, rujum yok dudağımda.
Çağırayım mı?
Hayır.
Ça- çağırıyorum.
Ha- hayır, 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 hayır. Kim göndermiş?
Ay çok şık.
Alo merhaba.
Merhaba gülüm, altınları alıverdin mi?
Ee, Şengün Hanım ne soruyor? Gelinim altınları aldın mı?
Evet geldi ama siz kimsiniz?
Hocam kayınvaliden yüzük aldım geline de onu veriver ona. Kolyeyle <laughs> bilezik senindir.
Kayınvalide.
Senin kayınvaliden mi dedi, ben yanlış mı anladım?
Evet öyle dedi.
Gül Hanım'a talip misiniz?
Papatya, papatyam o benim.
Aa, aa. Düğün hazırlıklarımız başlasın.
Ne düğün hazırlığı ya?
Çalalım hadi. Gelinim, gelinim. Aa!
Gül ablacığım, yani bu hafta gerçekten senin cephende çok ilginç olaylar yaşanıyor.
Evet.
Haftanın son gününde artık bir misafirin geldi.
Aa.
Ne?
Bu ne ya?
Evet.
Sen çağırmışsındır.
Gör, gör, göreyim ya. Gör,
Evet, evet.
Bak.
göreyim bakayım.
Ayağına kadar geldi.
Göreyim mi?
Evet.
Ee, ama biraz çekingen olduğu için yan stüdyoda seninle konuşmaya hazır.
Harun.
Sen hazır mısın?
Ay bence gör. Çok ayıp olur geri dönerse Gül anne. Gelsin.
Ha?
Gelsin bir gör. Bir çay ikram edelim.
Gel, bence de bir gelsin, evet.
Kim nereye geliyor ya?
E Harun müsaade et de gelsin be yavrum.
Ya kim nereye geliyor? Bak aynı konuları kaç kere konuştuk, beni daha zıvanadan çıkarmayın.
Bekleme mi?
Gülüp durma sen de.
Harun bak sakin ol. Buraya kadar gelmiş işte.
Yok Derya Hanım gelemez.
Orada bekliyor.
Hayır hayır gelemez, istemiyorum.
Misafir oğlum gelsin.
Misafir odasında bekliyor.
Hoş gelmiş, güle güle, tamamdır. Konuyu kapatın.
Biz böyle bir aile miyiz burada?
Konuyu kapat Seda. Ben böyle bir adamım. Konuyu kapat.
Tamam ama böyle bağırarak iletişim kuramıyoruz. Gelmesin diyorsan gelmez hayatım ama Allah tarafından ya Tanrı misafiri bir çay ikram edelim.
Heh, gelmesin. Bu kadar.
Harun, herkes bir şans hak ediyor.
Bence de.
Tanımadan, görmeden, şu an böyle yargısız infaz yapıyorsun. Bak buraya kadar gelmiş.
Evet, evet.
Şimdi Derya Hanım yani e,
Buraya kadar gelmiş. Bak senden rica ediyorum.
Evet.
tamam benim şimdi herkesin bir yapısı var, bir şey var. Tamam ben beni
Biliyorum, elbette.
Evet, evet.
biliyorsunuz, bakın ben rahat bir insanım. Hani her şeye görebiliyorum.
Elbette.
Neden belli bir ama
Ama bak senden rica ediyorum. Madem gelmiş buraya kadar,
Belki
yok Derya.
gel bir konuşalım.
tanıdık. Belki tanıdık birisidir, sevdiğimiz, kıymet verdiğimiz.
Mümkün değil. Mü mümkün değil diyorum ya, mümkün değil.
Bu hayatta her şey mümkün kocacığım.
Tamam Seda, konuyu kapatın. Mümkün değil.
Yani bak sarı papatyam diye geldi buraya.
Ay.
Mümkün değil.
Ah ah, peki Harun zaten kendisi de çok çekiniyor. Sen böyle davrandıkça da zaten konuşamayacak ama e, Gül abla şöyle
Saçı da ne dedi?
Yokmuş.
bir düşün, bir bak. Bu kişiyi tanıyor olabilir misin?
Bir tanımak isterdim yani bir gör... Harun.
İsterdim ne ya?
Daha önceden tanıdığın biri olabilir mi? Çevremizden, çevrenden.
Kız var mı bir şey? Bana hiç söylemedin.
Yok yani görmek istiyorum.
Dur Murat abi.
Kocam müsaade etmiyor. Bir müsaade ettirsene.
Ha şimdi benim kocam oğlundu. Al oğlunu işte. Ben senin yanındayım.
Saçı da yokmuş galiba ama bilmiyorum yine de.
Yani, önünde vardır belki.
Kelmiş.
Bitti bitti. Konuyu kapatın.
Merakımızı gidermiş oluruz en azından ya. Bu gizemli kişi kim?
Yok şu an mümkün değil.
Ya Öznur, sence gelsin mi?
Tabii ki buraya kadar gelmiş. Merak etmiyor mu hiç?
Bence de. Beyhan, Derya?
Bence ben en başından beri destek çıkıyorum zaten Gül ablaya. Bence yani ta kim bilir belki de çok uzaklardan geldiği için görmeden gitmek olmaz.
Evet. Evet.
Evet, evet bence de evet.
Derya Hanım, bu kadınların başına ne geliyorsa meraktan geliyor.
Ama Harun bak ya ta Çorum'dan geldiyse?
Benim bu konuyla ilgili rızam yok Derya Hanım. Bu konuyu da burada kapatalım. Sizle de evde konuşacağız, tamam mı?
Ben hayatımda bir ses istiyorum.
Sus!
Eşin de bana kedi al diyor.
Sus diyorum, hala konuşuyorsun. Sus, tamam. Evde konuşacağız bu konuyu. Beni germeyin artık, yeter. Yeter, rezilliğini çıkardınız.
Ay neyse ya, yapacak bir şey yok. Peki o zaman. Hadi başla sen tadıma, sonra Seda senle bir konuşuruz tekrar.
Gene ağzımda tat kalmadı.
E tatlanacak şimdi. Çok güzel tatlılar var.
Fena değil, künefeye benzemiş.
Güzel.
Yani erken diğeri biraz daha keyif verdi. Derya Hanım, bu içindekiler ne bunların?
Sence? Künefenin içinde ne olur?
Peynir olur. Vallahi ne erimiş ne pişmiş. Ekmek lazımdı yanına ama.
Ve son tabak. Evet, hazır mısın puanları vermeye? Günün son puanları.
Hazırım Derya Hanım. Bugün farklı bir puanlama yapacağım Derya Hanım.
Hadi söyle.
Birinci tabak dört.
Evet.
İyi bir tabak ama daha iyisi var. Bu tabak ondan böyle bir tık daha e, şey yavan kalmış. Üç.
Evet.
Bunu yanında ekmek olmadığı için e, pek tatminkar olmadı. Yani bu bir.
Evet.
En iyi tabak da buydu.
Peki puanlarımız dört, üç, bir, beş. Teşekkür ederim Harun. Yani bugün, bu güzel günde, bu final gününde uzaklardan bir misafir geldi. Gizemli bir misafir. Gül ablayla konuşmak istiyor.
Evet ya.
Çok da çekingen aslında ama ne yazık ki konuşamıyoruz.
Derya Hanım, bu konuyla ilgili önce bir kendim görüp de e, kendim bir görürsem
He, sen önden görüşüp direkt tehdit edeceksin değil mi?
önden bir kendim görmem lazım. Yok.
Bir göreyim diyorum. Tamam ki senin dediğin olsun.
Ya senin üç ay önceki düşüncelerinle şimdiki düşüncelerin nasıl böyle bir kere de U dönüşü?
E, her an her şey değişiyor.
Durun bakalım, durun durun. Bence yani ta buraya kadar gelen bir misafirimizi geri çevirecek değiliz.